Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar kusura kalmayın, çekilişimiz birkaç gün daha gecikecektir. Bunun sebeplerinden dolayı Vodafone'u çok güzel özgü sözlerimizle devam etmekteyiz. İnternetim sürekli kesilip kapanıyor. O yüzden çekilişimiz bir iki gün daha gecikecek. Çekilişimizi pazar akşamı bitirmiş bulunacağız. Ya pazar akşamı ya da pazartesi akşamı videoyu çekip atacağım arkadaşlar. Şu an hala çekiliş devam etmektedir. Çekilişe hala katılmak isteyenler gruba girip etkinlik bölümünden haftanın çekilişi 2 bölümünden oraya katılıyorum yazmanız lazım. Evet arkadaşlar, bunu ciddi söylüyorum. Lütfen etkinlik bölümüne girip oradan katılıyorum yazmanız lazım. Yani direkt gruba girip oraya katılıyorum yazmanız lazım. Direkt ikinci, yani çekilişin etkinlik bölümü tarafından ikinci haftanın çekilişi 2 diye yazıyor. <clears throat> Oradan direkt katılabilirsiniz. Hala çekilişimiz devam ediyordur. Çekilişimiz AWP Asimov değeri 64-70 arası bir şeydi, hatırlamıyorum. Çekilişe hala katılamayanlar şu an hala katılabilirler. Pazartesi akşamı veya pazar akşamı çekilişimizi yapacağız. Görüşmek üzere.